Merhaba, online falcılar nokta com Firuze'ye hoş geldiniz. Boğa burçları ve yükselen burcu boğa olanlar yirmi dokuz Mayıs dört Haziran haftasını değerlendirmek üzere buradayız. Ben kartlarınızı karıştırırken lütfen siz de benim titreşimime her zaman olduğu gibi ortak olmaya çalışın efendim. Bu arada hemen hatırlatmak istiyorum aramıza yeni katılanlar için buradaki hiçbir yorum kişiye özel değildir. Kişiye özel yorumlar almak isterseniz sitemizi ziyaret edebilirsiniz. online falcılar nokta com sitemizi ziyaret edebilirsiniz ve oradan çevrim içi bir uzman seçebilirsiniz. sekiz yüz seksen sekizde hizmet numaramızı tuşlayarak e, uzmanınızın kodunu yine çevirmeniz gerekiyor ve kendisiyle hemen aniden canlı canlı da görüşebilirsiniz anında. Aniden ne? Anında. Evet efendim. Ee, yine yok siteyle falan uğraşamam ben diyorsunuz da sıfır sekiz yüz seksen sekiz iki yüz yirmi sekiz yetmiş yedi çift sıfırı arayabilirsiniz. Bir tuşladığınızda ben ve diğer uzman arkadaşlarımız orada artık e, hangi müsait uzmanımız olursa anında bizimle de görüşebilirsiniz. Hemen pazartesi itibariyle sevgili kovalar neler yaşayacaklar, neler olacak şöyle bir haftalarına göz atalım istiyorum. Evet, pazartesi. Ee, pazartesi günü için sevgili boğalar, belli bir konuda belki bir zafer kazanmak isteyebilirsiniz. İyi haberler bekliyor olabilirsiniz. Ee, fakat bu haberleriniz birazcık gecikebilir sevgili boğalar. Birazcık daha zaman geçmesi gerekebilir bu güzel haberler için. Yine pazartesi günü kalbinizin sesini dinlemeniz gereken kararlar alabilirsiniz. Yani mantık çerçevesinde değil de işte ben ne istiyorum, üçüncü gözüm ne istiyor acaba diye düşünerek bel-, bel-, belki birçok kararınızı mantıkla değil kalbinizin sesiyle aldığınızda başarı elde edebilirsiniz. Salı gününe hemen bakmak istiyorum. Salı günü evin içinizde böyle tarafsız kararlar verme isteği duyacağınızı görüyorum ve çevrenizdeki insanlardan böyle işe yaramayan ya da ne bileyim işte böyle vardır ya, mesela Facebook temizliği <laughs> yapıyor arkadaşlar, herkes yazıyor bahar temizliği başladı, seni sileceğim, seni silmeyeceğim falan. Aslında güzel de görüyorum bu durumu ben, çünkü işe yaramayan insanların oluşturduğu bir enerji hiçbir zaman hoş değildir. Bu işe yaramayan enerjilerden kendinizi soyutlamak isteyebileceğiniz bir gün olduğunu görmekteyim. Yine salı günü partnerinizle ilgili konularda belki bir kıskançlık konusu, yine kıskançlık derken illaki partnerinizle değil, çevreden de sizi çekemeyen, kıskanan insanların kem gözlerine de e, bir şekilde yani katlanmak zorunda kalabilirsiniz. Maruz kalabilirsiniz diyecektim. Katlanmak zorunda oldu. Çıkmadı işte o kelime.
Çarşambaya hemen gelelim. Bakalım çarşamba ne yapacağız? Çarşamba günü üzerinde uğraş verdiğiniz bir konuyla ilgili e, birazcık daha aslında şunu da bilmiyordum, bunu da tekrar etmem gerekiyormuş, hmm, demek ki bunu atlamışım diyebileceğiniz bir konu gündeminizde olabilir. Yine çarşamba günü için bazı şeyler donabilir. Belki hani ilerleme kat edemezsiniz ee, ya da işte e, elinizden geleni yaptığınız halde bir türlü işlemleri hızlandıramayacağınız bir günde olabilir. Ve ayrıca yine çarşamba günü ay kartımız görünüyor. Ay kartımız e, görünenin arkasında farklı şeyler de olabilir. Buna da dikkat edelim diyor bize. Perşembe gününe geliyoruz. Perşembe günü, evet, e, en sonunda beklediğiniz parayı alacaksınız inşallah sevgili boğalar. E, para, e, zaman ya da çaba gibi, birilerinin size zaman ayırması gibi ya da sizin için birilerinin biraz çaba göstermesi gibi bir durum gündeminizde olacak. Yine yeni kariyer fırsatları da yakalayabilirsiniz. E, bir kredi alabilirsiniz ya da işte toplu beklediğiniz bir parayı alabilirsiniz ve borçlarınızı da ödeme durumunuz söz konusu olabilir. Yine Perşembe günü geçmişle yüzleşebilme durumu da çıktı. Bu birçok konuyla ilgili de olabilir. Tabii geçmişinizden başka mevzular, başka konularla ilgili de bir yüzleşme yaşayabilirsiniz Perşembe günü. Cuma gününe baktığımızda, Cuma günü aileyle ilgili bazı problemler yaşanabilir. Belki de işte başarmak zorunda olduğunuz ya da işte size verilen bir görevi tam olarak tamamlayamadığınız aileniz tarafından eleştirilere maruz kalabilirsiniz. E, fakat bu sizinle alakalı bir tutumdan dolayı değil, aslında aile bireylerinizle ilgili belki biraz egoyla alakalı. Hani benim dediğim olsun, ego yüksek olan insanlarla bir şekilde e, iletişim içinde olmanız gerekeceğinden dolayı da olabilir Cuma günü. Cumartesi gününe baktığımızda cumartesi günü e, biraz böyle fazlasıyla çalışmak zorunda kalabilirsiniz belki. Yani bu e, illaki bedensel olarak çalışmak değil, belki de zihinsel olarak çok fazla şey üretmeye çalışabilirsiniz. E, stresle ilgili belki biraz sağlık problemleri yaşayabilirsiniz. E, o yüzden başka arkadaşlarınızın hani desteğini almak isteyebileceğiniz güzel bir gün olabilir sizin için. Bu olumsuz enerjiyi olumluya çevirmek sizin elinizde. Çünkü hemen üzerine kehanet kartlarımız aslında cumartesi günü yaşayacağınız olayların sizin için bir değişimin de müjdecisi olabileceğini gösteriyor. Pazar gününe hemen bakmak istiyorum.
Pazar günü e, heyecanlı bir girişim haberi ya da işte heyecanlı bir girişiminiz varsa, pazar günü şunu da yapayım dediğiniz bir şey varsa ve bu sizi heyecanlandırıyorsa birazcık daha beklemenizi e, aslında istiyorum sizden. Çünkü çok daha olumlu e, bir takım yeni girişimler yapacaksınız. Hani öncesini var olan şeyleri devamlı getirecekseniz tabii ki yapabilirsiniz ama pazar günü birdenbire böyle bunu yapayım aklıma esti dediğiniz bir şey olursa birkaç defa düşünün derim sevgili boğalar ve yükselen burcu boğa olanlar. Şimdi hemen e, tematik kartlarınıza da bir göz atmak istiyorum. Bakalım neler olacak, neler var. Bu hafta özellikle e, belli konulara düzen getirmek isteyebilirsiniz. Yine bazı konular çok takıntılı, çok saplantılı olabilirsiniz. Bu konular özellikle gündeminizde teşkil edebilir. Yine resmi evraklarla ilgili bir takım konular olabilir ama bunlarla ilgili yani illa resmi derken devlet kanalından bahsetmiyorum. Tabii ki işle ilgili bir anlaşma, bir işte ödeme, bir başka bir şey de olabilir. Ama bunlarla ilgili aydınlık konular gündeminizde olacak. Yani güzel şeyler alacaksınız. Yine bu hafta e, talihli bir hafta olacak sizin için. Çünkü yonca kartımız görünüyor sevgili boğalar. Ayrıca sezgilerinize de güvenerek hareket edebileceğiniz, sezgisel olarak, psişik olarak çok güzel enerjiler aldığınız bir hafta sizinle birlikte olacak. Efendim yorumlarımızın burada sonuna geldik. Aşk melek kartlarımızı biliyorsunuz Instagram üzerinden paylaşıyorum. Instagram'dan online falcılar yazarak bizi takip edebilirsiniz. Kanalıma abone olduğunuz için çok çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, esen kalın sevgili boğalar.